Dördüncü tema sonu çalışmaları soruları metni cevapları ve soruları İlke Yayınları üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki Sağlık ve Spor Teması, dördüncü tema sonu çalışmaları soruları cevapları, üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa yüz elli dokuz cevabı, soru, aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Abur cuburlar. Abur cuburda yağ, şeker, tuz ve katkı maddelerinden fazlasıyla bulunur. Herkesin biraz yağ, şekere ve tuza ihtiyacı vardır ama bunların aşırı tüketilmesi sağlık için ciddi tehdit oluşturabilir. Abur cubur yemenin hiçbir sakıncası yoktur. Elbette sadece ara sıra yer ve düzenli olarak sağlıklı yiyeceklerden yemeyi ihmal etmezsen. Ancak abur cuburlardan çok yemeye başladığında sorunlar ortaya çıkacaktır. Çok abur cubur yediğinde dişlerin çürüyebilir, kilon artabilir ve sağlığın bozulabilir. Hatta bir süre sonra kalbin bile zarar görebilir. Soru, aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Cevap. Soru, abur cuburlarda hangi maddeler bulunur? Cevap, abur cuburda yağ, şeker, tuz ve katkı maddeleri bulunur. Soru, abur cubur yemenin hangi durumlarda sakıncası yoktur? Cevap, abur cubur yemenin ara sıra yenmesi ve düzenli olarak sağlıklı yiyeceklerden yemek ihmal edilmezse zararı yoktur. Soru, çok abur cubur yendiğinde hangi sağlık sorunları ortaya çıkar? Cevap, çok abur cubur yediğinde dişler çürüyebilir, kilo artışı olabilir ve sağlık bozulabilir. Soru, aşağıdaki kelimelerin eş anlamlılarını noktalı yerlere yazınız. Cevap. Birinci yürek, kalp. İkinci pabuç, ayakkabı. Üçüncü ıslak, yağış. Dördüncü gıda, besin. Beşinci ihtiyaç, gereksinim. Altıncı kent, şehir. Yedinci garip, tuhaf, acayip. Sekizinci fikir, düşünce. Üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa yüz altmış cevabı, soru, aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap. Birinci yanlış, bilgilendirici metinlerde kişisel duygu ve düşünceler anlatılır. İkinci doğru, karşılıklı konuşmalarda konuşma çizgisi kullanılır. Üçüncü yanlış, kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlelerin sonuna nokta konur. Dördüncü yanlış, fare aslanın üzerine kükreyerek atladı, ifadesinde gerçek öğeler bulunur. Beşinci doğru, bayram adlarında her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Altıncı yanlış, şiirdeki dizelerin ilk harfi küçük yazılır. Yedinci doğru, babaannem kalın şişleriyle kazak ördü, cümlesinde kalın kelimesi varlığın özelliğini belirtir.
Sekizinci doğru, zayıf, çalışkan, nazik kelimeleriyle öğrenci kelimesini niteleyebiliriz. Soru, aşağıdaki kelimeleri sözlük anlamlan ile cümledeki anlamlan aynı olacak şekilde eşleştiriniz. Cevap. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa yüz altmış bir cevabı. Soru, aşağıdaki soruların doğru cevapları ne işaretleyiniz. Cevap. Soru, örneklerdeki kelimelerin anlam ilişkisini inceleyiniz. Buna göre boş olan kutuculara uygun olan kelimeleri yazınız. Cevap. Soru, yukarıdaki hikaye unsurlarına dikkat ederek aşağıya bir hikaye yazınız. Hikayenize uygun bir başlık koymayı unutmayınız. Cevap. Alışveriş merkezinde tatlı bir ders Selim, annesi Nurgül ve abisi Semih ile alışveriş merkezine gitmişti. Renkli vitrinlere bakarken, Selim sürekli abur cubur almak istiyordu. Anne şunu da alalım, bunu da alalım, diye ısrar ediyordu. Semih, kardeşinin bu davranışının doğru olmadığını fark etti ve ona, Selim, sürekli abur cubur almak sağlığın için iyi değil, dedi. Nurgül Hanım, oğlunun bu olgun yaklaşımına gülümsedi ve Selim'e, dengeli beslenmenin önemini anlatmak için ona sağlıklı atıştırmalıklar seçmesine yardımcı oldu. Selim, abisinin ve annesinin bu yaklaşımından memnun kaldı ve birlikte sağlıklı bir seçim yaptılar. Sonraki metne hazırlık soru, trafik yayaları ve sürücüleri gözlemeyip yaya ve sürücülerinin hatalı davranışlarının belirleyiniz. Cevap, sürücüler, yaya geçitlerinde yayalara yol vermiyorlar. Kırmızı ışıkta geçiyorlar. Daha sarı ışık yeni yanmışken hemen kornaya basıyorlar. Şehir içinde hız limitlerine uymuyorlar. Araç kullanırken telefonla konuşuyor, hatta mesaj yazıyorlar. Yayalar da hiç kırmızı ışığa dikkat etmeden karşıya geçiyor. Ellerinde telefon, kulaklarında kulaklık oluyor. Alt ve üst geçitleri kullanmayıp kendilerini arabaların önüne atıyorlar. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları Sağlık ve Spor Teması sayfa yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki dördüncü Tema Sonu Çalışmaları Soruları Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.